Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, bugün sizler için yepyeni güzel karelerle geldim arkadaşlar. Senden Daha Güzel dizimiz 7 Haziran ekranlara gelecek. Umarım sizler de merakla beklediğimiz bu romantik diziyi hepimiz bekliyoruz hayranlarımız. Umarım sizler de videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle arkadaşlar.